Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika'dan İslam'a çok büyük saldırı geldi. Kıymetli izleyenler, eski Amerikan Başkanı Donald Trump, 2024 başkanlık seçimlerini kazanması halinde nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bazı ülkelere uyguladığı tartışmalı seyahat yasağını daha geniş ve güçlü bir şekilde geri getireceğini söyledi. Trump, Iowa'da 2024 seçimleri kampanyası kapsamında düzenlediği mitingde konuştu. Başkan olduğu dönemde nüfusun çoğunluğu Müslüman olan bazı ülkelere uyguladığı seyahat yasağını hatırlatan Trump, göreve geri döndüğümde seyahat yasağı eskisinden daha geniş kapsamlı ve çok daha güçlü bir şekilde geri gelecek. İnsanların alışveriş merkezimizi havadan uçurmasını istemiyoruz. İnsanların şehirlerimizi havaya uçurmalarını ve tarım arazilerimizi çalmalarını istemiyoruz şeklinde konuştu. Trump, Amerika'nın Fransa'yla aynı kadere mahkum olacağı görüşünü savundu. Trump göreve geldikten bir hafta sonra 27 Ocak 2017'de İran, Suriye, Libya, Yemen, Somali, Çad ve Kuzey Kore'ye seyahat yasağı getirmiş, kararın geniş kitlelerce havalimanlarında protesto edilmesi üzerine geri adım atmak zorunda kalmıştı. Daha sonra yükümlülüklerini yerine getirdiği gerekçesiyle Çad listeden çıkarılmış, seyahat yasağı hafifletilerek güçlendirilmiş ve tekrar yürürlüğe konulmuş, ancak Hawaii ve Maryland eyaletlerindeki federal hakimlerin ulusal çapta yürürlüğün durdurulması kararı engeline takılmıştı. Amerika Yüksek Mahkemesi Haziran 2018'de Trump'ın 7 ülkeyi hedef alan seyahat yasağını 5'e karşı 4 oyla onaylayarak anayasaya uygun bulduğunu tekrar onaylamıştı.